Kızımın ilk kargosu geldi. Kutuyu açtık. Çünkü aynı gün teslim ediyor benim aldığım site. Ve kendileri getiriyorlar. Herhangi bir kargo şirketi değil. Kendileri direkt getirdikleri için yanlarında açıp içerisini kontrol ediyorsunuz. Kızım uyuyor, o yüzden sessiz konuşuyorum. Ne aldım? 6 kutu HİP aldık. Organik bebek sütü. En çok kullandığımız şey bu. Bir haftada bir tanesi bitiyor. Hatta bir hafta bile değil sanırım. 5 günde falan galiba. 5-6 gün olabilir. Çünkü gitgide miktarı yükseliyor. Tabii emziriyorum bir yandan da. Uyku aralarında gece zaten hiç mama vermiyorum ama yine de yükseldi yani. Eskiden 60 cc'ydi, 90 oldu. Şimdi 120 içiyor. Bir tane gece çayı aldım. Melisa papatya karışık bitki özlerinden Milupa'nın. Bunu tavsiye ettiler. İnternet sitelerinde okudum. Ama burada da 6. aydan sonra kullanınız yazıyor. O yüzden ben şimdi bunu açmak istemiyorum. 2020'ye kadar tarihi var. Biz şu an 3. aydayız. 6. ayda açacağım. Ya da araştıracağım bakayım. Bir tatlı kaşığı yerine bir çay kaşığı yapsam olur mu? Siz biliyorsanız yazarsanız gece uykuları rahat olsun diye sevinirim. Bu eşimin, bu bizim değil. Bir tane dişlik aldım. Şöyle içi sulu at şeklinde. Bunu buzluğa koyuyoruz. Soğuyor. Dişlerine uyguluyoruz. 3 aydan başlıyormuş. Bizimkini geçen annem böyle eliyle diş etlerini böyle böyle yaptı. Çok hoşuna gitti. Herhalde biraz beyazlaşma var. Sertleşmeye başladı diş etleri yavaş yavaş. Diş çıkacak demiyorum. Hani diş etleri kemik olmaya başladı. Kıkırdak da herhalde. Gibi gibi neyse. Bir tane küçük biberon aldım. Bunu umarım tutar. Çünkü biz Avent'in biberonlarına alıştık. Diğerlerini pek emmiyor. Bunu sadece rezene bitki çaylarında kullanmak için aldım. Küçücük şöyle. Kızım kalktı. Neyse bu kadar. Diğer kargoda görüşürüz. O herhalde bir iki gün sonra gelir. O zaman görüşürüz. Evet, bugün de yani bir sonraki gün ebebekten kargomuz geldi. Değil mi aşkım? Kızım da burada izliyor. Değil mi anneciğim? Kargomuz geldi. Şimdi bu kargomuza da bakalım. Bir adet deterjanımız bitmişti. Yumuşatıcımız var.
Bir adet çok güzel karpuzlu bir tişört aldım. Kızıma giyecek 1-2 ay sonra ve 2 koli su aldım. Bu sular normal içme suyu değil. İşte içerisindeki bazı şeyler alınmış, bazı eklemeler yapılmış. Bebekler için olan su. Neler alınmış falan onları şu an hatırlamıyorum. Okumuştum internetten. Bunu normalde ben su vermiyordum ama artık 3 aylık oldu ve mamamız daha yükseldi. Mama kullanımımız, hani ölçüsü falan daha yükseldiği için ağzında kalan tortudan dilinde bayağı bir beyazlık oluşmaya başladı. Hem mamadan sonra bir çay kaşığı vermek istiyorum ağzında tortu kalmasın diye. Öyle yani. Ara sıra artık vermeye başlayacağım. Onun dışında şunları açayım arkadaşlar. Bir de şurada bir paket var. Bunları açayım, öyle göstereyim. Evet, normal her zaman aldığımız bu Baby Me'nin sıvı deterjanı. Çünkü en uygun fiyatlı olan deterjan bu bebek için. Başından beri bundan alıyorum ben. Bir de sabun tozlarım var. Ondan bir kaşık, bundan biraz ekleyerek uzun ayarda yıkatıyorum ki iyice durulansın diye. Yumuşatıcımız, daha önceden de Dali'nin yumuşatıcısını aldım. Bunun açık pembe olanını almıştım. Daha bitmedi hala ama bitmek üzere. Bu ikinci yumuşatıcımız. 15 yıkama diyor. Ama ben 3 ayda bitirdim. 2 katı uzun sürede bitirdim. Çünkü çok az koyuyorum. O bile çok güzel şey yapıyor. Kokuyor. Hassas ciltlere, bebek cildine özel. Ben zaten bol durulattığım için problem yok. Ve Baby Me'nin yine altılı bebek temizleme pamuğunu aldım. Önceden bir koli olanını almıştım. Şimdi bir de ıslak mendil de kullanmaya başladık bu organik olan ıslak mendiller. Hani suyla ıslatılmış, bambuyla yapılmış Sleepy'nin mendillerinden. Ama ilk 2,5 ay falan hiç ıslak mendil kullanmadım. Sadece bunları zeytinyağı batırıp batırıp temizledik. Kantaron yağı, zeytinyağı, bu pamuklardan bir koli bitirdim 3 ayda. Islak mendili daha ben şu bir haftadır kullanmaya başladım. O da dediğim gibi normal ıslak mendil değil. Çok da memnunum. Hiçbir kızarıklık falan yapmadı. Bunları da yine kullanıyoruz gerektiği zaman. O yüzden bu sefer bir koli olarak değil, şöyle altılı paketini aldım. Bu bayağı bir gider artık bana. Şu tişörtü neden aldım? Bu tişört normal fiyatı 20 lirayken 6 liraya düşmüştü. Ve çok hoşuma gitti şöyle deseni falan. Yazın kızıma tam olacak. Bu kaç? Ölçüsü kaç? Ben aslında 9 ay ölçüsü sipariş etmiştim. Bakalım bu kaç gelmiş. Her neyse. Yani kızıma yazın 2 ay sonra falan bu üstüne tam olacaktır 3 ay sonra. Anneciğim dur bakayım tişörtüne bakalım şöyle. Ay çok güzel ya. 3 ay sonra olur bu sana herhalde. Ama çok güzelmiş. Karpuzlu marpuzlu.
Değil mi aşkım? Karpuzlu marpuzlu. Şimdilik bu kadar. Civil siparişlerimiz geldiği zaman tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, son kargom bugün geldi. Bugün pazartesi. Yani 4 kargo falan mı gösteriyorum size bilmiyorum. 3 kargo gösterdim herhalde. Her biri işte kimisi geçen hafta geldi. Farklı farklı zamanlarda geldi. Bu da Civil'den yapmış olduğum alışveriş. Şimdi bunda neler var? Kapağını açtım. İçine daha bakmadım. Sizlerle bakacağım. Çorap var. Köpekli çorap var. Çıngıraklı patik çorap diye geçiyor. Bunları mutlaka biliyorsunuzdur. Ayaklarını böyle bizimkisi zaten hareket ettirmeye başladı. El göz koordinasyonu, motor becerisi gelişimi için bu çoraplar iyi oluyormuş. Şöyle ayaklarını salladıkça ayaklarından ses geliyor. Daha çok bu sefer ayaklarını hareket etme isteği oluyor bebekte. Çok da güzelmiş. Bir tane bundan aldım. İndirimdeydi. Normalde bunlar pahalılar. 25 lira falanlar. 9 liraya düşmüştü. Bayağı bir indirimdeydi. Bir bundan aldım. Bir tane de bileklik aldım. Bu bileklik de aynı şekilde köpekli ve çıngıraklı. Bu tekliymiş. Ben de bunu ikilidir sandım ama bu tekliymiş. Sıfıra, yani bunu doğumdan itibaren kullanabilirsiniz diyor buradakilere yazana göre. Ama tabii o kadar küçük bebek de anlamaz. Ama bizimki şu an tam hareket zamanında tam iyi oldu. Şöyle çıngıraklı top. Bu topu şu an oynamayacak tabii. Sadece çok çok uyguna geldiği için. Şu yumuşak peluş oyuncaklar normalde çok pahalı. Siz de biliyorsunuzdur. Bu 6 liraydı. Büyük kampanya varmış. 6 liraydı ve büyük de yumuşak çıngıraklı top. Şöyle renk renkli çok da güzel. İndirimde olduğu için aldım. Gerçekten de büyükmüş yani beklediğimden. Fiyatına göre iyi. Onun dışında bir tane kilotlu çorap aldım ama bu biraz değişik. Açıp göstereceğim şimdi. Bir tane daha bunlardan aldım. 0-6 ay için. Bizde bir tane var evet ama onda sürekli bitki çayı veriyorum. Su verdiğimde o su da kokulu bir şekilde gidiyor. O yüzden birini su, birini bitki çayı için kullanacağım. 2 adet eldiven aldım. Eldivenlerimizin hepsi çok küçük geliyor. Buraları gevşediği için çıkıyor. Ben de bazen çorap geçiriyorum ama dışarıda havalar hala serin, kullanmak için 2 tane eldiven. Son olarak 2 adet de bunlar evin ihtiyacıydı. Marketten alıyorum her zaman ama o an böyle gördüğüm için size hemen sepete attım, uğraşmak istemedim. Fiyatı da bayağı uygundu. Her birinde 100 adet varmış. 1,5 lira mı neydi fiyatı? Öyle. Bu kadar. Çok fazla bir şey almadım. Şimdi şu kilotlu çorabı da açıp gösterip bu videoyu burada kapatıp hemen yüklemeye başlayacağım.
Çok beğendim gerçekten. Şöyle toz pembe rengi. Şöyle düz, ince, kilotlu çorap. Arkasındaki detaya bakın. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Denemek için aldım bir tane. Gerçekten beğendim. Çok tatlı duruyor. Şimdi 3 ay konsept resmi çekeceğim. Onu da belki bunu kullanabilirim. Bilmiyorum. Daha kafamda hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada kapatacağım. Kızım uyuyorken yemek yapmam gerekiyor. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhaba. Şimdi BİM'den geldik. Bir market alışverişi videosu çekeceğim. Kızım uyuyor. Yavaşça çekeceğim. Şöyle torbayı koyayım. Öncelikle suyu göstereyim. Şöyle 24'lü su aldık. İçme suyu. Bunu BİM'den almadık. Başka bir yerden, sucudan aldık. Niye bulanık gösteriyor? BİM'den ilk olarak bebek bezinden başlayayım. İlk defa BİM'in bebek bezini aldım. Normalde biz Komili kullanıyoruz. Bir kere Sleepy'nin almıştım. Ondan sonra ilk doğduğunda. Daha sonra yani 3. aydayız. 3 aydır Komili kullanıyoruz. Başka kullanmadık. BİM'inki daha uygun fiyatlı olduğu için ve benim abimin çocukları da bu bezle büyüdüler ve etrafımda bayağı bir bu bezden memnun olan da var, olmayan da var. Fiyat olarak da daha uygun olduğu için. Mesela bu 50 tanesini 26,5 ya da 27 lira mı, 27,5 mu, öyle bir fiyata aldık. Tam şu an net hatırlamıyorum. Hatta bir tanesini açtım, baktım şöyle nasıl yani diye şöyle bir önden. Bilmiyorum, deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Çok şükür biz 3 aydır hiç pişik falan olmadık. Çünkü ben sürekli zeytinyağı, temizleme pamuğuyla zeytinyağıyla sildim. Şu 10 gündür normal ıslak mendil. Ama normal ıslak mendil de değil yani. O Sleepy'nin var ya hani bebekler için suyla yapılan, suyla üretilmiş ve içerisinde kimyasal yok, parfüm yok, bambu, su, o tarz pamukla birleştirilip üretilen ıslak mendilini kullanıyorum. Normal ıslak mendil hala kullanmıyorum. O yüzden çok şükür hiç daha bir kere bile olsun pişik yaşamadık. O yönden şanslıyız. Bakalım bu bezde umarım memnun kalırız. Memnun kalırsak beze çok çok paralar vermek taraftarı değilim. Mama olsa hadi önemli değil. En iyisi olsun, en şeyi olsun. Ama bez bence kullanat kullanat olduğu için çok para vermeye gerek yok. O yüzden umarım memnun kalırız. Memnun kalırsak devamlı bu BİM'in bezini kullanmaya devam ederiz. Şöyle devam ediyorum. Sıvı sabun aldık. Bunun kokusuna bayıldım. Hiç almadım şimdiye kadar. Ama bunun kokusunu gerçekten bir deneyin. Çok değişik, çok güzel bir kokusu var. Bir kere bir koklayın, deneyin. Çok beğeneceksiniz. Normalde ben hiç öyle sıvı sabunların kokularını alır geçerim, alır geçerim ama bu gerçekten çok güzel kokuyor.
Bir tane makine temizleyici aldım. Normalde Kalgo'nun alıyorum 20 lira. Bu baktım 4.95'ti. Bunu deneyeceğim. Güzeldir diye umuyorum. Bir tane kadayıflık diyorum. Normal kadayıf aldım muhallebi için. Genelde muhallebi de kullanıyoruz zaten. Fiş buradaymış. Fişe hemen bezin fiyatına bakıyorum arkadaşlar. Bezin fiyatı 26,5. 26,50 bezin fiyatı. Devam ediyorum. Pilavlık kumandaları falan lazım oluyor. Puding. Muzlu puding. Bir tane mısır gevreği. Bu ara tatlılarda kullanıyorum onu. O yüzden aldım. Güzel oluyor. Değişik oluyor tatlılar. Şöyle iki tane. Bunları Devran aldı kahvenin yanına. Bir tane daha bitter. Kahvenin yanında bitteri biz çok seviyoruz. Bir tane tereyağı. Geçenlerde A101'in tereyağını almıştık. Hiç memnun kalmadım. Yani hiç tadı yok, şeyi yok. Beğenmedim. Bir de Bim'inkini deneyelim dedik. Bunun fiyatı 32,5. Kızım uyanıyor. Bir bakıp geliyorum. Evet, kızım uyandı. Biraz kısa keseyim. Şöyle süt, kaşar peyniri aldım. Ve küçük çöp torbası aldım. Bu kadar. Sonra görüşürüz.